Merhabalar. Bugün sizlerle İngilizce'de telaffuz ederken zaman zaman zorlandığımız dokuz tane kelimeye bakacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci kelimemiz geliyor. Bu kelimeyi nasıl telaffuz ediyorsunuz?
Those must be comfortable shoes. Comfortable shoes.
You know, I'm just not um, that comfortable with a guy who's as sensitive as you. Comfortable, comfortable,
Comfortable, comfortable, konforlu demek. This couch is very comfortable. Bu koltuk çok konforlu. Bu kelimeyi comfortable diye telaffuz etmek yanlış. Zira table kelimesiyle hiçbir ilgisi yok. Kelime kökü comfort, yani konfor, comfortable.
Comfortable shoes.
comfortable.
İkinci kelimemiz gelsin. Bu kelimeyi nasıl telaffuz ediyorsunuz?
Very exciting time. Very exciting time.
I thought maybe you were a nut. But you were excited. But you were excited.
This is so exciting. This is so exciting.
Exciting, heyecan verici demek. Let's do something exciting. Heyecan verici bir şeyler yapalım. Bu kelimeyi exciting diye telaffuz etmek yanlış. Exit yani çıkış kelimesiyle hiçbir ilgisi yok. Exciting.
Very exciting time.
But you were excited.
This is so exciting.
Bir sonraki kelimemiz geliyor. Bu kelimeyi nasıl telaffuz ediyorsunuz?
The United States is determined, determined, determined.
The whole government is absolutely determined to re-engage with our European partners. Determined, determined, determined,
Determined, kararlı demek. She was determined to win. Kazanmaya kararlıydı. Bu kelimeyi determined diye telaffuz etmek yanlış. Zira mine kelimesiyle hiçbir ilgisi yok. Determined.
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 Bir sonraki kelimemiz gelsin. Bu kelimeyi nasıl telaffuz ediyorsunuz?
Examine the hand, examine, examine, examine the hand.
Examine, muayene etmek veya incelemek demek. The doctor examined her, but couldn't find the cause of her illness. Doktor onu muayene etti ancak hastalığının sebebini bulamadı. Bu kelimeyi examine diye telaffuz etmek yanlış. Zira mine kelimesiyle hiçbir ilgisi yok. Kelime kökü exam. Bu sebepten dolayı examine.
Examine.
Sırada ilk gördüğümüzde aklımızı allak bullak edebilecek beş tane kelime var. Düşündükçe ben de gülüyorum. Yani komik ya. Hepsini bir anda görmek komik. Biraz korkutucu. Gelsin efendim bu beş kelime.
Evet, kabul etmek lazım. Biraz korkutucu. İlk gördüğümde ben de şok olmuştum. Hepsi birbirine benziyor. Ancak hepsi de farklı telaffuzlara ve farklı anlamlara sahip kelimeler. Başlayalım. Bu kelimeyi nasıl telaffuz ediyorsunuz? Thought. Thought. Bu kelime think kelimesinin geçmiş hali ve aynı zamanda bir isim olarak kullanıldığında düşünce veya fikir demek. Hmm, it's an interesting thought. İlginç bir düşünce. Thought, thought. Bir sonraki kelimemiz, bu kelimeyi nasıl telaffuz ediyorsunuz? Though, though. Bu kelime bir bağlaç ve although kelimesiyle eş anlamlı. Rağmen ve yine de gibi anlamlar taşıyor. Though he is almost sixty, he still plans to compete. Neredeyse altmış yaşında olmasına rağmen hala yarışmayı planlıyor. Though. Though. Bu beş kelime içerisindeki en kısa kelimeye bakalım. Bu kelimeyi nasıl telaffuz ediyorsunuz? Tough. Tough. Zorlu, çetin, sert anlamlarında. She had a tough life. Onun zorlu bir hayatı vardı. Tough. Tough. Dördüncü kelimemiz. Bu kelimeyi nasıl telaffuz ediyorsunuz? Through. Through. Çok kullanışlı bir kelime. Ondan fazla anlamı var. Bir göz atın derim bu kelimeye. Boyunca, aracılığıyla, yoluyla, yordamıyla veya arasından gibi türlü türlü anlamları var. Mesela şu örnek cümleye bakacak olursak, She got her first job through an employment agency. İlk işini bir iş bulma kurumu aracılığıyla buldu. Through. Through. Son kelimemiz belki de bu beş kelime arasında telaffuzu ve yazılışı en zor olanı. Bu kelimeyi nasıl telaffuz ediyorsunuz? Thorough. Thorough. Kapsamlı demek. The police investigation was very thorough. Polis soruşturması çok kapsamlıydı. Thorough. Thorough. Evet, sizlerle dokuz tane kelimenin telaffuzuna bakmış olduk. Gelin bu kelimelerin telaffuzlarını hızlıca hatırlayalım. Her bir kelimeyi telaffuz etmek için size biraz vakit vereceğim. Başlıyoruz. Comfortable.
Exciting, determined, examine, thought, though, tough, through, thorough. Bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.